Bu dünya bir imtihan dünyasıdır. Bu imtihanda başarılı olana daha büyük imkanlar vardır.
Sanık Ali Kalkancı'nın.
Bu asker gidecektir, bu bayrak inecektir.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye'sine yine taşları koymaya devam edeceğiz.
Aynı yoldan geçmişiz biz.
Umut yeniden doğdu.
Allah yar ve yardımcımız olsun diyor.
Vur şu davula bir daha bir daha, hem coşup hem söyleyelim.
Bu kardeşlerimi Osmanlı'nın akıncıları olarak görüyorum.
Büyü bozuldu.
Başbakan Erdoğan 12 Eylül referandumuna evet diyen herkesi kandırmış, yüzüstü bırakmıştır.
O acaba yolsuzluklar nasıl yapılır? Ben bunlara nasıl kılıf hazırlarım? Bütün düşüncesi bunun peşinde ve bu kanunda bunu açıkça gösteriyor.
Hizmet Hareketi'nin bireyleri AK Parti'ye prensipler üzerinde Avrupa Birliği, demokratikleşme, çoğulculuk gibi oylar verdi. 2010'da bu sihir, bu büyü bozuldu.
Biz dershaneleri kapatmıyoruz, dönüştürüyoruz.
Kapatmadan ziyade dönüştürmeden söz etmek daha doğru olur.
Bunların dershanelerini kapattık diye öyle dediler. Biz reforme ediyoruz.
Bu bir değişimdir. Çünkü milletimizi adeta sülük gibi emdiler. Dershaneler konusunda milletin üzerine karabasan gibi çöken sorunu inşallah ortadan kaldırıyoruz. Çünkü bunun içinde de paralel yapının farklı hesapları var. Bu hesabın da bir an önce bozulması gerekiyordu. Bunların dershanelerinde artık çocuklarınızı bırakmayın. Bunların okullarına çocuklarınızı göndermeyin. Bize devletin okulları yeter.
Şu an kapatıyorsunuz zaten. Dönüştürüyoruz efendim, kapatmıyoruz falan. O işin aldatmacasıdır, kandırmacasıdır.
Yargıyı yürütme organına teslim edeceğiz diyorlar. Ya böyle devlet mi olur?
Türk milletinin egemenliğine karşı bir darbe, fiili darbe girişimidir.
Hükümetimizin yolsuzluk söz konusu olan bir yerde yolsuzluktan yana tavır almasını hiç kimse beklemez.
Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyorum.
İşte oligarşik yapı demek aşırı kibirli ve kendisinden başka hiçbir güç tanımayan yapı dediğimle galiba çok örtüşüyor.
Bu ülke tankla, topla, tüfekle alınamadı ki ses kayıtlarıyla teslim alınabilsin.
Konu efendim pedagojikmiş. Yok efendim. Konu kriminolojik arkadaşlar. Sen yolsuzlukta reform yapıyorsun.
Gemi var, gemicik var.
Bugünkü ortamı cemaatle savaşa çevirip pisliklerinin üstünü örtmeye gücü yetmeyecektir.
Böyle bir yolsuzluk hiç görmedim. Bu yolsuzluğun filmi de yapılacak, romanı da yazılacak.
Benim İsviçre bankalarında bir Allah kuruşu param yok ki bunu ispat edeyim. Yolsuzluk iddia ve ithamlarını elbette biz de ciddiye aldık ve gereğini yaptık.
Türkiye'yi sattığını söyleyen çevreler ona danışmanlık yapıyorlar.
Şu yoksulluk ve rüşvetin bir dibine girdik neyi göreceğini görecek.
Benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Sen nasıl Müslümansın ya?
Bizden alıyor, götürüyor, Yahudi'ye faiz diye ödüyor.
Bu yolsuzluğun içerisine batmış bu hükümet hala bundan anlamazsa...
Ortaya çıkan yolsuzluk örtbas ediliyor. Başbakanın yüreğine korku girdi.
İhanet kültürünün ustasıdır.
Ben Tayyip Erdoğan eliyle demokratik bir Türkiye'nin inşa edilebileceği kanaatinde değilim.
Biatsa biat, itaatsa itaat, ölümün arkasında duruyoruz.
KCK neyse onlar da aynı kefededir.
Sizi böğürte böğürte bu ülkeden çıkaracağız dedi.
Bunların da cibiliyetlerini biliyoruz. Biz kimin kimlerin bahçesi olduğunu çok iyi biliriz. Ölmenin ne olduğunu çok iyi biliriz.
Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Zulme alet oluyorlar.
Eşlerine ihanet edenleri mağdur olarak göremeyiz. Sayın Baykal, sana da sesleniyorum. Hala daha sen neyi bekleyeceksin?
Pensilvanya'dan aldığım üzüntü ve destek mesajlarının samimiyetine inandığımı da söylemek isterim. 3,5 yıl boyunca hiçbir somut veri, bulgu, kanıt ortaya çıkmamıştır. Ve aynı noktada olmaya devam ediyor.
Geç o işi, geç. Senden olsa olsa ancak İstanbul'un Tahtakale'sinde kasetçi olur, kasetçi ya. Bu özel değil, özel değil. Bu genel, genel.
Bu ses kayıtlarının içeriği özel değil, genel, genel, genel ahlaksızlığın daniskası.
Kasetle gelirsen yine kasetle gidersin.
Sayın Başbakan, utanmıyor musun?
Ses kayıtlarıyla gelmedik biz. Kaset olayından kim kazanç sağladı?
Ben paralel devlette kullanmadım, cemaati de kullanmadım.
Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız. Adli tıp raporlarını nerenize koyacaksınız? Gezicilerle paralel örgütün patronu bir. Sizi gidi geziciler sizi. Ya gezseniz yine kar, hep yatıyorsunuz. Ya bize kimse çevre dersi vermesin ya. Kabataş'taki olayın faillerini de bulacağız. Eğer bir savcılık görevi bize yüklenmeye çalışılıyorsa biz milletin savcısıyız. Arı kovanına çomağı soktukça birileri ciddi manada rahatsız oluyor. Türkiye'de temiz eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar. Fişleme gibi bir sanatımız yok.
Hiçbir kimse hakkında bir fişleme yapmadık, bunu ahlak dışı sayarız.
Fişleme vardır diyenler yalan söylüyorlar.
Türkiye'nin resmi dili Türkçedir. Benim milletimin dili tektir.
Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok.
Biz varsak siz de varsınız. Biz yoksak siz de yoksunuz.
Senin ağababalarını yenmişiz, ağababalarını. Kimsin, kim, kimsin?
Ne Hoca Efendi ile ne o cemaatin milyonlarca ferdinden birisiyle bir kavgamız yok.
Bunların gazetelerini de okumayın. Kökü ta Osmanlı Cihan Devleti'nde, kökü ta Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kurtuluş Savaşı'nda olan bir büyük hareket, bir büyük davadır. Kapılarınıza ablalar gelebilir. Kapıyı çalanlara şunu deyin. Başka kapıya. Biz ayırmanın, bölmenin, çatıştırmanın diliyle değil, kardeşliğin diliyle konuşacağız. Diyor ki Fahri Kainat Efendimiz, Peygamberimiz, birbirinizi kıskanmayınız, birbirinize kin tutmayınız, birbirinize çirkin sözler söylemeyiniz. Sustum, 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 artık dayanılmaz hale geldi.
Bazen tabii insanız yani, bizim de sigorta atıveriyor.
Sen kimsin ya? Kimsin sen? Sen kimsin ya? Haşhaşiler denilen gözü dönmüş bir gizli örgütün devlet bünyesini nasıl esir almaya çalıştığını asırlar önce millet olarak yaşadık ve gördük. Bunların inine gireceğiz, inine. Virüs vücuda girmiş. Okyanus ötesinden bu sürece destek veren kardeşlerimi kutluyorum. Ananas bunun kod adıdır, kod. Bunların hesabını soracağız bunlara. Kendinize kurşun asker mi yetiştireceksiniz? Son çeteyle mücadele ediyoruz. Yalancı peygamberleri, sahte velileri, içi boş, kalbi boş, zihni boş, alim müsveddelerini tarihin çöplüğüne mahkum etmiştir. Bunlarda yalan var. Önemli olan soy, soy. Bunlarda takiye var. Edep yahu diyorum. Bunlarda iftira var. Casus deyince çok rahatsız oluyorlar. Kökü sağlam, kökü ta Selçuklu'da. Haşhaşi deyince çok rahatsız oluyorlar. Bunlarda fitne var. Siz bir çete oldunuz, çete. Bir örgüt oldunuz, örgüt. Sülük bunlardan faziletlidir. Ya bunlar vatansever değil be.
Türkçenin dünyaya yayılması noktasında çok önemli bir adım. Bitsin bu hasret diyelim. Pensilvanya'daki bir zat var. 17 Aralık komplosunun fikir babası o. Türkiye'yi Pensilvanya'dan karıştıranlara hesabımız var. Zalimler için yaşasın cehennem. Çünkü onları ancak orası paklar. Gönül dili Türkçe'ye sevdalanmış yürekler, barış elçileri vardı. İmamları var. Cami imamı değil ha. Haraç toplayacağız. Haraç. Genel başkanınız kainat imamı, o da Pensilvanya'da. Onu da çağırırsınız. Partinizi kurun, öyle gelin deyin. AKP diyenler siyasi etiği hiçe sayarak bunu edep dışı söylemektedirler.
AKP demek aslından koparma partisi demek.
Bunları satacağım da ev kirası ödeyeceğim ben. 16 lira bize zam veriyorsunuz. Kutulara doldurmaktan bize para kalmıyor. Utanın, utanın.
Bu işin sonu neye varır ben bilmirim. Sen devletsin, sen bilirsin. Gayrı hükmü sen ver kurban. Suç kimde?
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz. Gün olur yerle yeksan olurum, gün olur şahım devri devranda. Kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah. Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir, komak tek durmaz. Şikayetim var cümle yasaktan.